Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok ge- gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana adamın üstünde saksan. Evet, bu ne biçim? La lacivert. Ya yeter lan. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ne yapıyorsun? Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Hemen üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağırdan karışık şey. Tarafın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Adamın üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Kutlu olsun Cumhuriyet. Yeter yeter bak yeter abicim yeter. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lan ana. Damı üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Kutlu olsun Cumhuriyet. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damın üstünde saksan. Bu... Yeter lan yeter. Yeter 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 abim yeter abim yeter. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olma. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende yok. Arda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damın üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Arda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Ana. Damın üstünde saksan. Bu ne? Aa, ne için? Lacivert. Kutlu olsun Cumhuriyet. La.
Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Arda eşek karışma. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damın üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Arda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damın üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Kutlu olsun Cumhuriyet. Hurra! Ayaz Altıra Gemese iki yüz gol attı. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Arda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damın üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Kutlu olsun Cumhuriyet. Juluz. Overtime. Kutlu olsun Cumhuriyet. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de. Arda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, pat...
Gel yıkayalım.
Ay, ay, domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Bana üstünde saksan. Bu ne biçim? <laughs> Lacivert. Ee, yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Arda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lanca. Bu ne biçim? Nana. Ne Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Arda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damın üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert.